Ayakkabılar çok şıksın sen söyle.
Bunu boşalt artık, çıkar simini.
Tamam, gelsin hülyalar.
Niye?
Onunla beraber yapacağım. Öyle gerekiyor.
Ay çıkar önden.
Tam
Boş durmuyor.
niye kapalı kalsın şimdi, açık? Arayan olur, bir şey olur.
Ey.
Yani. Of Allah'ım. Güzel olmuş ayakkabıların.
Hep bunları giyiyorum evde terlik yerine.
Çok güzel. Yandan bakayım topuğuna. İndirime girmişti dedim, istiyorsan alayım o sneakerlardan, istemedin.
Var şimdi.
Ha, başka rengine.
Ne? Aman ay, nereye gidiyorum orada? Giyiyorum.
İyi sen bilirsin.
Bağlı sevdim. Sema almış. Ne giyeceğim?
Ama bağlı olmaz. Ayağın bağa takılıp.
O Ayo şeyle giyiyorum diyor Sema ben. Çekecekler.
Yine de tehlikeli, bağcıklı güzel değil ki.
Ama çok şık duruyordu. Açık mavi çok hoşuma gitti. O tenzilata düşmüş. 380'e mi ne aldım dedi geçen sene. Takip ediyor o da.
Nereden almış?
İşte o şey markadan.
Ha, Sneakers'tan.
He, takip ediyor. O kaç tane var o.
Ha, evet.
Ama o daha çok sokağa çıkıyor.
Evet. O soğukmuş Bodrum. Burası soğuk.
Çok soğukmuş, çok soğukmuş.
Ha.
Yücel aradı, katarak ameliyatı olmuş gözünden.
Aa, iyi miymiş?
He. İşte çok iyiymiş. Bir gece hastanede tutmuşlar. Tam Muğla'ya gidiyorlar.
Kızım.
Aa.